Merhaba çocuklar. Bera Thomas'ının raylarını kuruyor şimdi. Bakalım nasıl bir ray modeli yapacak bugün Bera.
Dünkünün aynısını yap.
Dünkünün aynısını dün evde yapmıştı. Onun onun aynısını yapacakmış şimdi.
Aynı mı oldu?
Evet, aynı oldu. Normalde kataloğundan çıkan model farklı ama biz değişik değişik modeller yapıyoruz.
Ben de Yanlış
Bakalım nasıl bir şey çıktı ortaya.
Değil mi anne?
Asansörünü kurmayacak mısın?
Ne?
Asansörünü kurmayacak mısın?
Duyacağım, duyacağım.
Peki, bekliyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Bunlar bir tane kadar bunları ben duyacağım.
Hepsini kullanacaksın yani, öyle mi?
Bir de bunlar su.
Tamam, asansörünün parçası.
Ama ben de
Ama asansör olmayacak. O tarafa doğru kur Bera, gözükmüyor buradan. Yana doğru kur istersen.
Hayır, ben böyle duyacağım.
Peki, böyle kuracakmış.
Bak bu böyle.
Hı.
Ne bana bir tane kadar yapacağım.
Ne varsa bitene kadar yap bakalım. Nasıl bir yol çıkacak ortaya?
Bu nasıl birleştiriyor?
Oradaki dönük parça var ya, o parçayla birleştir istersen.
Böyle mi?
Evet.
Evet, öyle. Değil, değil.
Şöyle bir yakından bakalım.
Ben yapmam tekrar.
Evet, bakalım. Başka hangi parçalar kaldı? Bera'nın arabalarını da getirdik arkadaşlar. Şimdi içinden seçip yerleştirecek. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Bence evi götür rayların hemen yanına. Ev kutunu daha doğrusu, oradan diz. Ama karşıdan diz, yüzün gözükmüyor anneciğim. Kameraya ters oturdun. Hı, arkadaşların görsün seni oğlum. Neler yaptığını görsünler. O köprüden geçti ve park ediyor şimdi arabayı.
Mavi arabam nerede? Ben dökeceğim ya.
Dök anneciğim, dök. Yavaş dök.
Bu boyama çok güzel oluyor değil mi anne?
Oğlum rayları yakın dökseydin ya, uzağa döktün gene.
Hayır.
Dök dök.
Benim arabam nerede?
Hangi mavi arabanı arıyorsun?
Ondan sonra kazanamam. Aha bu.
He, tamam. Kedi çocuk arabasına benzeyeni.
Yok. Tekerlek yapan.
Işık yapan, evet.
Bak tekerleği boyuyordu, unuttun mu?
Unutmuşum anneciğim tekerleklerin fosforlu olduğunu. O da köprüden geçti ve park alanına doğru gidiyor.
Bera şimdi arabalarını tek tek yerleştirecek çocuklar. Bera arabalarını dizdi arkadaşlar. Thomas otoyolunun son hali bu şekilde. Peki Percy'nin raylarına nasıl bir şey yapacaksın Bera?
Ne?
Percy'nin raylarına ne yapacaksın?
Burada bakayım.
Tamam, ona da Thomas'ları diz istersen. Burada trenleri de Bera'nın.
Hayır ayağıma.
Yok oğlum, Thomas'a trenleri dizeceksin ya.
Evet.
Hadi onları da birbirine tak bakalım. Hatta büyük Thomas'ı da hareket ettir. Kendi kendine geziyor ya tren raylarında. Onu da görsün arkadaşları.
O zaman bunu bir sokayım oraya.
Tamam, bir onları götür bakalım.
O bir sokayım oraya anne.
Tamam. Çuf çuf çuf. Ama tersten götürüyorsun. Olmadı ki öbür taraftan götüreceksin ki kapı kapansın.
Ha. Bak istiyor.
Oo, kapıdan mı geçiyorlar?
Evet.
İyi sığdılar.
Esirce. Evet.
Şimdi hareketli Thomas'ı aldı. Bir onu rayların başından başlat.
Nereye nasıl bu?
Heh. Tamam. Geçsin raylarda. Bakalım nereye gidecek en son.
Burada burada gidelim.
Kapıya takıldı.
Aslında. Gidiyor aslında.
Kapının arkasından nereye gidiyorlar şimdi onlar? Yolculuk ne tarafa?
Çocuklar onlar ki bunlar ev, bu yer evi evi.
Ha, burası eviymiş.
Niye şaşırmışsın?
Trenler evlerine gittiler, uyuyorlar şimdi galiba.
Anne, o niye şaşırmış?
Bilmem. Sence niye şaşırdı acaba?
Adam.
Bera da anlamadı neden şaşırdığını.
Gemi yeri. Gemi yeri bak gemi yapıştırması var.
Evet, gemi limanı ya burası. Burada yapıştırması var. Hı hı.
Evet.
Bu Cranky.
Bir de dedi, bir de demir tutuyor var.
Tam bu Cranky gelen yükleri indiriyor, taşıyor, değil mi?
Hayır.
Hı.
O E T V'yi yıkıyor.
Eski evleri mi yıkıyor? Hmm.
Evet. Mesela bu diyor, bu diyor şeyini eksi, eksi Ama bunu yurtta işte hem demir şeyini bir fotoğrafını ağlayıp saklıyordu.
Oo, öyle mi olmuş? Oo. Vay canına. Çok ilginç.
Hadi trafik atılması da yapıyor.
Heh. Trafik tıkanmış. Trenler evlerine gittiler, uyuyorlar.
Evet bu
Thomas otoyolundaysa trafik çok sıkışık.
tamam otoyolunda otoyolunda değil.
Arkadaşlar bugün bu şekilde kurduk Thomas ve Cranky'nin raylarını.
Hayır.
Bir sonraki videomuza farklı bir şekilde kurabiliriz. Videomuzu beğen...
Hayır ben böyle.
Bera böyle istiyormuş. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza sağ alt taraftaki e, tuşa, linke tıklayarak abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kal da oğlum arkadaşlarına.
Takar.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.